AK Parti Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mehmet ÖZHASEKİ, Isparta Belediyesi'nin çalışmalarını yerinde incelemek ve bilgi almak için Isparta'ya geldi. ÖZHASEKİ, Isparta'nın kanayan yarası olan İTKM'ye geldi. ÖZHASEKİ ve beraberindekiler inşaatı gezip bilgi aldılar. İTKM'deki incelemenin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Mehmet ÖZHASEKİ, buradaki yapının bu şekilde kalmasının kabul edilemez bir durum olduğunu, Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla TMSF'nin devreye girdiğini ve çalışmaların başladığını söyledi.
Yıllardır adeta kanayan yara haline gelmiş. Şu sebepten bu sebepten çok önemli değil. Ama bekleyen bir takım da inşaatlar var. Birisi de burası. Kocaman bir inşaat. Devletin yatırımı olup olmaması, şahısların olup olmaması önemli değil. Milli servet nihayetinde. Buradaki bu yapının da böyle kalması kabul edilemez bir durum. Şimdi yeniden ele alınıyor olması, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla TMSF'nin devreye girip burada büyük yükü kaldırmak için büyük bir gayret içerisinde olmaları da sağ olsun teşekküre, takdire şayan bir durum. Tabii bu binalar yapılırken bir taraftan da içinde fonksiyon yükleneceği, buranın nasıl çalışacağı, Isparta'nın kültür sanat hayatına nasıl katkıda bulunacağı, buradaki insanın ne gibi menfaatleri olacağı hususu da soru işaretleri arka arkasına geliyor. Burada doğru karar verildiği takdirde onlarca yıl Isparta'ya hizmet edecektir. Yoksa Allah korusun bitmiş kocaman bir inşaat ama fazla işlemeyen bir yapı olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi buranın doğru bir şekilde fonksiyon yüklenip çalıştırılacağı süre geliyor. O konuda da istişarelerimizi devam ettiriyoruz arkadaşlarla. Fikirlerimizi söylüyoruz.
Antalya güzergahında Isparta'yı canından bezdiren kötü koku sorununun çözümü, sıvı atık arıtma tesisinin devreye girmesi için uzman arkadaşını aradığını söyleyen Mehmet ÖZHASEKİ, tesisin teknolojisini geliştirmek için uzman kişilerin çalışacağını belirtti.
20 sene kadar önce yapılmış. Aynı tarihlerde ben de arıtma tesisi yaptırdım. Şimdi tıkır tıkır çalışıyor. ODTÜ gelmiş üstelik orayı proje arıtma tesisi kabul etmiş. Öğrencilerine eğitiyor. Fakat burada bir sürü sıkıntı var. Gelip çalışacaklar. Bu arıtma tesisi nasıl çalıştırılır, eksikleri nelerdir, mekanik aksam ne olur, yanına modüler bir sistem daha konulur mu? Karbon giderici bir sistem var, ona bir azot giderici daha ilave edecekler. İşte bunların bütün yapılması hususunda ilgili uzman arkadaşlar çalışacaklar. O arıtma tesisi çalışmaya başladığı zaman bir takım kirli kokulardan da pis kokulardan da kurtulmuş olacağız. Çevreyi tahrip etmekten de kurtulmuş olacağız. Bunun gibi bu projelerde beraberce istişare ettik. Doğrusu 20 küsür yıl belediye başkanlığı yapmış birisi olarak benim uzmanlık alanım da bunlar.